Merhabalar, ben Doktor Sibel Demir, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Daha önceki videolarımdan da eğer izlediyseniz hatırlayacağınız gibi güncel konularla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Malum önümüz Ramazan, birkaç gün kaldı. Bu durumda hamile hastalarımın neler yapması ya da yapmaması gerektiğiyle ilgili bilgi vermek istedim. Çünkü bu konuyla ilgili pek çok soru gelmeye başladı. Geçen yıllardan da tecrübe edindiğim üzere en güzeli bir video hazırlayıp sizlere sunmak. Ee, öncelikle videonun başında belirtmek istediğim bir konu. Ben e, İslam alimi değilim. E, din kültürü ve ahlak bilgisiyle ilgili e, yetkin bilgilere sahip değilim. Dolayısıyla e, neyin e, yapılabileceği, yapılamayacağını İslami açıdan size açıklayamam. E, ben sadece bir tıp doktoru olarak, e, bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak e, oruç tutup tutmamanızın size ne gibi etkiler yapacağını, hamileler üzerinde vücudunuzda ne gibi etkiler yapacağıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. E, yoksa İslami konularını tabii ki bir İslam alimine danışmanız gerekir. O konuda bir şey söylemek haddim değil. E, Ramazan'da tabii ki Müslümanlar oruç tutmak istiyorlar. Özellikle yaz aylarında ya da yaz bahar aylarında e, gündüzler çok uzun sürüyor. Uzun saatler aç ve susuz kalıyorlar. E, bu durumda benim endişem hamilelerin çok uzun süre aç ve susuz kalması. E, bu hamileleri nasıl etkiler diye insan düşünmeden edemiyor. E, on iki on üç saat e, aç kalması, daha da kötüsü susuz kalması e, bir hamile için maalesef uygun değil. Dolayısıyla hamile hastalara daha başından e, oruç tutmanın çok da uygun olmayacağını söylemek zorundayım. E, bir kere oruç tutabileceğinizi söylersek kendimizle çelişmiş oluruz. Çünkü size her zaman tembih ettiğimiz şeyler arasında e, az az yiyin, sık yiyin, e, bol bol su için önerileri var. E, çünkü sizin aniden aşırı kaloriler, aşırı şekerli şeyler almanızdansa e, sık sık proteinden zengin ya da liften zengin, e, zeytinyağlı sebze yemekleri, salata, e, et, süt, yumurta bunları tüketmenizi istiyoruz. E, Ama bunları sadece iftarda ve sahurda tüketmeniz yeterli olmayacaktır. Çok çeşitli e, gıda almış olamayacaksınız. E, Bir de sık sık su içmeniz gerekiyor. Çünkü e, gebelikte e, özellikle dolaşım sisteminde bir takım değişiklikler oluyor. Damarlar genişliyor, tansiyon bir miktar düşüyor, solunum kapasitesi bir miktar düşüyor, kalbin kapasitesinde değişiklikler oluyor. Zaten normal yiyip içerken bile bazı rahatsızlıklar hissediyorsunuz. İlk üç ayda bulantı, baş dönmesi, uyku hali çok sık oluyor. Daha ilerleyen zamanlarda midenin birazcık yemekle bile aşırı şişmesi, ağza acı su, ekşi su gelmesi rahatsızlıkları maalesef çok sık oluyor. Bunlar gebeliğin normal, beklenen rahatsızlıkları. Eğer oruç tutarsanız E, gün boyu aç kalacaksınız. Tansiyonunuz daha çok düşecek. E, vücudunuz susuz kalacak. E, vücudunuz, e, kalbiniz bu e, volüm değişikliklerini, hacimsel değişikliklerini ayarlamak için uğraşacak. Sonra akşam birdenbire yüksek miktarda yemek yiyeceksiniz. Doğal olarak çok acıkmış olacaksınız. E, mideniz aşırı şişecek. Ağzınıza sürekli reflü dediğimiz acı ekşi su gelmesi yaşanacak. Belki de kusmalar yaşayacaksınız. E, ve gün içerisinde gerçekten e, susuz kalmış olacaksınız. E, üstelik e, biz aç kaldığımızda altı yedi saatlik açlık sonrasında karaciğerimizdeki e, yedek e, glikoz depoları ya da nişasta depoları vardır ve bunlar devreye girer. E, ama on iki on üç saat açlıkta artık bunlar da yetmeyebilir. Dolayısıyla vücut katabolik süreç dediğimiz, yani yağ yıkımı aşamasına girecektir. Yağ yıkımı aşamasında da bir takım zararlı maddeler, e, oksidan maddeler ortaya çıkacaktır. E, ve bu yıkım e, artıkları, zararlı maddeler yeni gelişmekte olan e, minik bir fetüs için dolayısıyla uygun olmayacaktır tahmin edeceğiniz üzere. Yani dolaşımınızda katabolik maddeler dediğimiz yağ yıkım ürünlerinin, kas yıkım ürünlerinin e, sürekli dolaşması uygun bir şey değil. Böyle bir şey olmasını istemiyoruz. Yani her zaman söylediğimiz az az, sık sık, sağlıklı, proteinden zengin beslenme ve bol su içme kuralına dikkat etmeniz gerekiyor. E, takdir edersiniz ki bunlar oruç tutmayla maalesef uygun değil. Yine söylüyorum, e, İslami açıdan bir değerlendirme yapamam, haddim değil. Ben size tıbbi açıdan bilgi veriyorum. Ee, onun dışında işin başka bir boyutu var. Ee, şu günlerde malum tahmin ettiğiniz üzere e, koronavirüs denen bir bela ile uğraşıyoruz. Covid on dokuz ile uğraşıyoruz. E, mücadele edebilmemiz için pek çok uymamız gereken kural var. Dışarıya çıkamıyorsunuz. E, sosyal mesafeye dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli maskeler kullanıyoruz, dezenfektanlar kullanıyoruz. E, ama başka bir boyut da vücudunuzun e, direncinin yüksek olması, bağışıklığınızın güçlü olması. Bunun olabilmesi için iyi beslenmeniz gerekiyor. İyi beslenebilmeniz için on iki on üç saat aç ve susuz kalmamanız gerekiyor. Yani bir hamilenin bu kadar uzun süre aç ve susuz kalması tabii ki bir takım bulaşıcı hastalıklara da, bunun içinde Covid on dokuz da var, daha kolay yakalanmasını sağlayacaktır. Ağız ve boğaz bölgesinin sık sık ılık, e, sıcak suyla temas etmesi, e, ve ağzımızdaki içeriğin mideye gitmesi E, kovid on dokuz bulaşını ya da e, enfeksiyonun akciğerlere ilerlemesini azaltan bir faktör ya da böyle düşünülüyor. E, bunu da sağlayabilmek için sık sık su içmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yine maalesef oruç tutmanız uygun olmayacak. E, gebeler Ramazan ayında oruç tutamayacaklar ya da ben öyle tavsiye ediyorum en azından. E, tabii ki bunu yapıp yapmamak sizin takdiriniz ama sağlık açısından yapılması gereken bu. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.